Perişahının kızı, perişan mısın? Perişahının kızı, perişan mısın? Biz seni mi görmediler, biz seni mi? Biz seni mi sevmediler, biz seni mi? Biz seni mi görmediler, biz seni mi? Biz seni mi sevmediler, biz seni mi? Ay ışıktan düştün bura, canın yanar. İki damla yaşın vardı, sessiz akar.
Ne yapıyorsun burada?
Cinayet mahalline geri dön.
O laf katiller için değil mi?
Ben değil miyim?
Bence değilsin.
Yardım gecesini ben organize ettim. <laughs> Burayı ben seçtim.
Böyle olacağını bilsen seçer miydin? Az daha kendi canından oluyordun. Bilerek bir şey yapmadın sen.
Biliyorum. Biliyorum ama kendimi suçlamadan edemiyorum. Hiçbir yere sığamıyorum, hiçbir yerde duramıyorum. Bütün hayatım üstüme çöktü, ben altında kaldım. Bir gecede hayatın bambaşka bir yüzüyle tanıştım. Sevdiklerimi kaybettim. En yakın arkadaşım gözümün önünde öldü. Nişanlımın gerçek yüzünü gördüm.
İnsan acıları kadar. Asıl şimdi yaşamaya başladım biliyor musun? Dünya böyle bir yer. Benim sevdiklerim bir iş kazasında ölür. Senin sevdiklerin bir davette ölür. Ama illaki birileri ölür. Birileri hastalanır, birileri iflas eder, ihanet eder. Ama günün sonunda hayat bir şekilde devam eder. Ne oldu? Şimdi alt sınıf erkek ön yargını kırdım değil mi?
Göründüğün gibi biri değilsin.
Olsun, sen yine de öyle bakma.
Nasıl?
Rüya değilmişsin gibi.
Rüya ben. Yok, adım Rüya.
Ha. Benim adım Ömer.
Çok memnun oldum Ömer.
Sen yine de hemen karar verme buna.
Elin nasıl oldu?
Elim iyi, bir şikayetim yok. İyi.
Bir seni mi sevmediler, bir seni mi? Ay ışıktan düştün bura, canın yanar. İki damla yaşın vardı, sessiz akar.
İyi misin?
Çiçek gelmeyecekti davete, ben ısrar ettim.
Onu sen değil, İskender itti. Hem daha fenası ne biliyor musun? Bu durumun onun yanına kar kalması. Anasını sattığımın dünyası böyle. Zengin fakirin, güçlü zayıfın üstüne basa basa bir şekilde.
Efendim babacığım?
Kızım bir saat sonra bizim restoranda yemek yiyelim mi?
O nereden çıktı?
Günlerdir ağzına tek lokma koymadın. Gözümün önünde yemek yediğini görmek istiyorum.
Tamam babacığım. Öpüyorum. Bu arada ceketinle cüzdanım bende. Ya, hastanede üstümdeydi diye babama verilmiş. Adres falan bir şey verirsen gönderteyim hemen sana.
Şöyle yapalım. Sen numaranı yaz bana, ben almaya geleyim senden. Çaldır kendini. Bir şey diyor musun?
Ne gibi?
Ya nokta mahiyetinde hani cümle biter ya sonra hani bir şey diyor mu yok demiyorum bitti gibi bir şey.
Sen bir şey diyor musun?
<laughs> Eyvallah. Yolcu edeyim seni.
Eyvallah.